Saygıdeğer kardeşlerim, hepinize sevgi, saygı ve hürmetlerimi sunuyor. Hayırlı akşamlar diliyorum. Kıymetli kardeşlerim, bildiğiniz gibi Melikgazi Belediye'miz, Melikgazi ilçemizin bazı mahallelerinde, bazı sokaklarda asfalt yenileme çalışması yürütüyor. Elbette ki asfalt yenilemek önemli mutlaka. Üzerinden belli bir yıl geçtikten sonra asfalt yenileme çalışmalarının yapılması lazım. Ancak bu çalışmalar yapılırken mutlaka bölgelerin öncelikleri, hizmette öncelikleri göz önüne alınarak asfalt mı öncelik yoksa başka bir hizmet mi öncelik, bunlara dikkat ederek ona göre o bölgelere hizmet götürmenin önemli olduğunu düşünüyoruz. Melikgazi Belediye'miz birkaç gündür Eskişehir Bağları bölgesinde Selçuklu, Osmanlı ve Danişment Gazi mahallelerimizde asfalt yenileme çalışması yapıyor. Belediyeden yapılan açıklamaya göre 6 tane sokakta asfalt yenileme çalışması yapılmış. Ancak biz bu asfalt yenileme çalışmasının yapıldığı yerlere şöyle bir göz attığımızda içinden geçtiğimiz su, virüs, salgın, hastalık sürecinde özellikle bu caddelerin asfaltı hani yenilenmese olur mu? Yenilenmese de olur açıkçası. Herhangi bir sorunun olmadığı caddeler. Çünkü daha önceleri biz buraları gördük. Buralar şimdi komple asfalt kazılıyor ve yeniden yeni asfalt dökülüyor. Yani asfalt dökmek, yol yenilemek elbette ki güzel. Biraz önce söylediğimiz gibi ama Eskişehir bağlarımızın Selçuklu, Osmanlı ve Danişment Gazi mahallelerimizin asfalttan önce çok daha farklı hizmet anlamında öncelenmesi gereken bir takım ihtiyaçları var. Nedir bunlar? Kısaca şöyle bakacak olursak, bir kere her şeyden önce bu bölgedeki insanlarımızın şu salgın döneminde maddi anlamda ciddi anlamda maddi katkıya ihtiyaçları var. Aynı zamanda gıda yardımına ihtiyaçları var. Belediyemiz asfalt yenilemek yerine bu bölgedeki vatandaşlarımıza maddi destekte bulunması, asfaltı vereceği parayı ve aynı zamanda gıda yardımında bulunması çok daha faydalı olacaktır. Hele hele yani burada da şu çok önemli. Biliyorsunuz devletimiz ihtiyaç sahibi vatandaşlara biner lira yardımda bulundu. Şimdi bu biner lira yardımda bulunuldu. Ancak bu 1000 lira yani hadi vatandaş çok çok dişini sıksın idare etmez ama bir ay idare ettiğini düşünelim. Ki bu salgın sürecinin de çok uzun olduğu düşünülürse bir sonraki ay ne yapacak? Bir sonraki ay yine bir 1000 lira daha aynı vatandaşa vermek durumundasınız. Yoksa bir takım ihtiyaçlarını gidermesi asla mümkün değil. Bu bakımdan özellikle Bu bölgedeki vatandaşlarımızın bu tarz yardımlara mutlaka ihtiyacı var. Gıda yardımı da keza aynı şekilde. Bugün götürdünüz, bir paket gıda yardımı verdiniz. Bu paket bir hafta gider, hadi 15 gün gitsin. Ondan sonra yine tekrar mutlaka bir gıda paketi daha aynı haneye, aynı eve götürmek durumundasınız ki gıda ihtiyacını karşılayabilsin. Diğer taraftan bu bölgede özellikle işsiz vatandaşlarımız çok çok fazla. Yani işsiz vatandaşımız evinde oturuyor salgından dolayı. Hatta bir kısmı bu salgından dolayı ücretsiz izne gönderilmiş vatandaşlarımız var. Aynı zamanda işten çıkarılmış vatandaşlarımız var. Ve hatta ve hatta Melikgazi Belediyesi'nin yarı ücretle izne gönderdiği, yani 2300 lira maaş alıyorsa, örnek veriyorum, işte 1100 lira, 1200 lira maaş vererek evine gönderdiği Melikgazi Belediyesi'nin kendi işçileri de var. Dolayısıyla bunların 1000 lirayla 1200 lirayla idare etmesi, hele hele işinden çıkarılmış bir vatandaşın zaten herhangi bir geliri yok. Bunun idare etmesi mümkün değil ama siz kalkmışsınız bu vatandaşın oturduğu evin önüne asfaltını kazmış, asfalt döküyorsunuz. Oraya harcayacağınız parayı şu süreçte bu vatandaşlarımıza verseniz emin olun size çok çok duacı olurlar. Bu bakımdan mutlaka önceliklere dikkat etmek gerekiyor. Tabii biz 31 Mart seçimleri döneminde bir vaatte bulunmuştuk. Demiştik ki biz iş başına gelirsek mutlaka işsiz kardeşlerimize iş bulma noktasında çalışacağız ve gayret edeceğiz. Bu ortamları oluşturacağız. Bizim de buradan Melikgazi Belediye'mize tavsiyemiz şu. Bu süreçte özellikle işsiz insanlarımızın sayısı oldukça fazla arttı. Diğer taraftan da şehrimiz Mersin'den, Adana'dan, Antalya'dan, şehir dışından birçok gıda maddesi satın alıyor. Bu açıdan belediyemiz bünyesinde bir iştirak, Tarım AŞ diye bir iştirak kurulabilir. Şehrimizde ekilmeyen, dikilmeyen hazine arazileri ya da boş kalan araziler varsa bunların mutlaka ekiminin, dikiminin yapılarak ve bu ekim dikim yapma işlerinde de işte bu bölgelerde bulunan vatandaşlarımızın istihdam edilerek çalıştırılması yoluyla bu kardeşlerimize iş bulma, iş ortamı oluşturma imkanı olabilir. Tabii biz sadece bu bir tane örnek verdik. Siz çok daha farklı alanlarda, farklı sektörlerde bunu değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda bu üretilen tarımsal ürünlerin de sanayi anlamında bir takım tesisler kurarak oralarda da bunların farklı mamullere dönüştürülmesinde yine bu tesislerde de bu vatandaşlarımız istihdam edilebilir. Ama biz tabii bunu söylediğimizde mevcut belediye başkanlarımız bize şunu söylüyorlar. Diyorlar ki ya bizim iş bulma gibi, vatandaşı iş bulma gibi bir şeyimiz yok. Bir görevimiz, vazifemiz yok. İş ve İşçi Bulma Kurumu bu görevi zaten yapıyor diyor. İyi de İş ve İşçi Bulma Kurumu bu işe yetişemiyor. Hatta beceremiyor da. Yani Kayserimizde şu anda Bugünlerde özellikle ciddi anlamda işsizlik artmış durumda. Ne yapacağız? Seyredecek miyiz? Yani belediyenin vazifesi sadece çöpleri toplamak, efendim yol yapmak, asfalt dökmek, ağaç dikmek, sadece bunlar olmamalı. Yani mevcut belediyecilik anlayışının üzerine mutlaka farklı şeyler de sizin koymanız lazım. O açıdan klasik belediyeciliğin dışına çıkalım ve özellikle bu bölgede, Eskişehir Bağları bölgesindeki vatandaşlarımızın bu dertlerine, bu sıkıntılarına çare olmak için çözüm yolları bulmaya çalışalım. Yine bölgede ödeme noktası yok. Mesela nedir? Gidiyorsunuz otomatta su faturası ödüyorsunuz, elektrik faturası ödüyorsunuz, doğalgaz faturası ödüyorsunuz. Bu tarzda bir ödeme noktası bu bölgede yok. Yani bahsettiğimiz bölge bugün bir vilayet büyüklüğünde, nüfusu 100 binin üzerinde, 3 mahalle aynı yerde zaten, nüfusu 100 binin üzerinde olan bir bölgeden bahsediyoruz. Ve oradan insanlar maddi durumları da çok iyi olmamasına rağmen böyle bir elektrik, su, doğalgaz ödeyebilmek için ta oradan Kayseri merkeze çarşıya gelip orada ödemek durumunda kalıyorlar ve bir gidiş bir geliş ne yapıyorlar? Otobüs parası da ceplerinden vermeleri gerekiyor ya da ta oradan yürüyerek çarşıya gidip gelmek durumunda kalıyorlar. Dolayısıyla bölgenin en önemli ihtiyaçlarından birisi de ödeme noktalarını mutlaka bölgeye yapılması gerekiyor. Bir tane değil, en az 3 tane bir ödeme noktasının konması gerekiyor. Yine bölgede şu anda bir ya da iki tane konmuş olan ATM var. Bu da bölgemiz için oldukça yetersiz. Arızalandığını düşünün. Mutlaka herkesin çarşıya inmesi gerekiyor. Bunların da sayısının mutlaka artırılması lazım. Yine Eskişehir Bağları bölgesinde PTT şubesi anlamında PTT şubemiz var. 2 tane de personeli var. Ama her gün kuyruk oluyor, her gün kalabalık oluyor. Mutlaka buna da bir çözüm üretilmesi lazım. İçinden geçtiğimiz şu salgın hastalıklı dönemi de düşünecek olursak bu da ciddi anlamda sıkıntı oluşturacak. Buradaki personel sayısının artırarak vatandaşın işinin daha hızlı görülmesi ve yığılmanın önüne bir an önce geçilmesi için buradaki personel sayısının mutlaka artırılması gerekiyor. Yani bu söylediğimiz şeyler yıllardır yapılmayan şeyler. Yani dün bugün ortaya çıkmış şeyler değil maalesef. Bir diğer konu da ulaşımla ilgili sıkıntı. Her zaman söylüyoruz, bu bölgede ciddi anlamda otobüs sefer yetersizliği var. Mutlaka bu seferin artırılması lazım. Hatta çarşı merkezinden buraya otobüsler sefer yaparken başka mahallelerden dolaşarak gidiyor. Yolu uzatıyor. 45-50 dakika, 10 dakikada gidilecek yol neredeyse bir saati buluyor. Bu anlamda bölgenin ulaşımla ilgili sıkıntısının da mutlaka giderilmesi lazım. Ek sefer konması lazım ve istikametinin de mutlaka ayarlanması lazım. Yine bir tane bilet gişesi var. Bilet satın almak, kart dolumu yapabilmek için bu da oldukça yetersiz. Mutlaka bunun da sayısı artırılması gerekiyor. Otomatik kart dolum istasyonlarının 3-5 tane daha bölgeye ilave edilirse bu sıkıntı da ortadan kalkmış olur diye düşünüyoruz. Bölgenin önemli problemlerinden bir tanesi de değerli kardeşlerim sağlık ocağı. Mevcut bölgede, bu bahsettiğimiz bölgede bir tane sağlık ocağı var ve bu kesinlikle yetersiz. Her gün ciddi anlamda kalabalık oluyor ve dediğimiz gibi bu virüs salgınının olduğu dönemde bu da ciddi bir problem. Bu bakımdan bölgedeki farklı bir noktaya daha büyük bir sağlık ocağı yapılsın. Mevcut yer oraya taşınsın. Mevcut yerde genişletilsin, büyütülsün, yenilensin. Hatta ve hatta iki tane değil, bölgeye üç tane sağlık ocağı yapılırsa çok daha güzel olur ve bölgedeki vatandaşlarımız daha rahat eder. Bir diğer sağlık ocağı ile ilgili sadece Eskişehir Bağları bölgesinde değil, aynı zamanda Kayserimizin diğer mahallelerinde de var olan bir sorunu buradan iletmek istiyorum. Akşam saat 5'ten sonra sağlık ocakları kapanıyor. Böyle olunca uzak mahallelerde bulunan vatandaşlarımız bir iğne yaptıracak olsalar ya da çok acil bir ilaç yazdırmak durumunda kalsalar ta şehir hastanesine gitmek durumunda kalıyorlar. Gecenin 12'sinde, birinde, akşamın 11'inde. Dolayısıyla akşam 5'ten sabah 8'e kadar sağlık ocaklarında bir doktor, bir de hemşirenin nöbetçi olarak kalması çok faydalı olacaktır. Buradan özellikle bu konuyla alakalı olarak İl Sağlık Müdürümüze, işte Melikgazi Belediye Başkanımıza ve ilgili kurumlara çağrıda bulunuyoruz. Bu Kayseri'nin her yerinde var olan bir sorun. Bu bakımdan mutlaka bu sorunun çözümü noktasında hareket edilsin ve mahallelerimize hizmet götürürken Sayın Başkanım mutlaka mahallelerin ne öncelik hizmet anlamında hangisi daha önce ise buna öncelik verilmesi çok büyük önem arz ediyor. Yoksa Melikgazi Belediye'mizin sizin de dinlediğimiz kadarıyla bütçesinin kısıtlı olduğu, her ne kadar borcu olmasa da bütçesinin kısıtlı olduğunu biliyoruz. Bu anlamda eğer bölgenin ihtiyaçları neye daha önce ihtiyacı varsa onlara öncelik verir, o yönde harcamalarımızı yaparsak çok daha verimli ve çok daha faydalı olacağını düşünüyor. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.